Devlet olarak, millet olarak güçlü olmalıyız. Hele hele savunma açısından da gerçekten güçlü. Hani bir ayet vardır ya, Estağfirullah, bismillah. Ve a'iddu lehum mestada'tum min kuvvetin ve min ribadil hayl turhibune bihi aduvallahi ve aduvekum. Öyle ayet ilginç, inanın. Ne diyor? Ee, evet, caydırıcı bir unsur olarak ne yapın diyor? Hazırlık yapın diyor. Evet. Savunma sanayinizi güçlendirin diyor açıkçası yani. Biz güçlü olsak Müslümanlar olarak, gerçekten İslam coğrafyası olarak, İslam coğrafyası üzerinde bu kadar hesaplar, bu kadar kabuslar, bu kadar soykırımlar, bu kadar kan ondan sonra diyelim ki dökülebilir mi? Çekinirlerdi. Evet. Biz güçsüz duruma düşünce ne yapıyor bu sefer? Hatta ülke olarak da öyle. Peki biz ülke olarak güçlenebilmek için ne yapmamız lazım? Bu sektörü sağlam, sağlam tutmamız lazım. Hatta ülkenin normal kaynakları yeterli değilse farklı kaynaklardan oraya destek aktarılması lazım. Peki vatandaş olarak biz buraya bağışta bulunabilir miyiz? Tabii ki bulunabiliriz. Evet. Bulunabiliriz. Bunu desteklemenin yolu da evet, çünkü bu devlet bizim, bu millet bizim, bu ülke bizim. Peki o zaman ne yapacağız? Ülkemizin savunması için de gereken fedakarlığı yapacağız. Hatta bu konuda hatırlayın, ve cahidu fi sebilillah diye başlayan, diyelim ki cihat meselesi de var. Evet. Hatta vellezine yücahidune fi sebilillahi bi envalihim ve enfusihim, böyle ayetler vardır. Hı hı. Müslümanlara ne yapıyor? Mallarıyla, canlarıyla cihat vurgusu yapıyoruz değil mi? Bir de böyle bir şey de var. Evet. Peki cihat demek yani ülkeni, e, inandığın değerleri, kutsal varlıkları ne yapabilmek? E, koruyabilmek, canını, malını, devletini efendim ve değerlerini koruyabilmek için mücadelenin adıdır. Peki bunu koruya, buna da teşvik var. Peki bu destek ve teş, te, şeyleri yapabilmenin yegane yolu da o zaman zekat mıdır meselesine ayrıca bir kalem açmak, şey, bahis açmak lazım. Evet. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zekat nerelere verileceğini Kur'an'da bahusus Kur'an zikretmiştir dedim. Maddi manevi infak kalemlerine yapacağız ama zekat, fitre, sadakayı fıtır meselesi buraya verilemeyeceğini, verilse de zekat fıtra kaleminden değil, normal bağış, sadaka kaleminden olabileceğini hatırlatmak istiyorum.